Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hava tahminini size aktaracağım. O zaman hemen başlayalım. Yarın Trabzon'da, Artvin'de, Rize'de, Ardahan'da kar var. Hakkari, Van'da da kar var. Yağmurlu bir ilimiz yok. Ayın 21'inde İstanbul'da yağmur var. Bursa'da yağmur var merkezine ama. İzmir'de yağmur var. Balıkesir'de var. Çanakkale'de yağmur var. Muğla'da var. Aydın'da yağmur var. Manisa'da yağmur var. Antalya'nın merkezinde yağmur var. Karlı illerimiz Kırklareli, Çerkezköy, Tekirdağ'ın sadece Çerkezköy'ü, Ankara'nın yüksekleri, Bursa'nın yine yüksekleri, Antalya'nın Torosları karlı gösterilmiş. Hatta Burdur'da, Isparta'da gösterilmiş karlı olarak. Ayın 22'sine geldik şimdi. 22'sinde Marmara komple kar alıyor arkadaşlar. Antalya'nın Torosları kar, Ankara kar. Başka baktığımda Adana'nın yine yüksekleri karlı. Yağmurlu illerimiz Antalya'nın merkezi Muğla, İzmir ve Manisa'da yağmur gösteriliyor. Ayın 23'ünde batı bölgelerimiz komple kar görüyor. İzmir'de bile kar var arkadaşlar. Başka İstanbul'da işte var, Bursa'da var, Ankara'da var, Konya'da var, Antalya'nın Torosları'nda var, Mersin'de var, Çanakkale, Balıkesir, Konya, Afyon, Burdur, Isparta, Eskişehir. Yani genellikle şöyle söyleyeyim. Yani batı bölgelerimiz komple kar alıyor. Yağmurlu bir yerimiz yok. Ayın 24'ünde arkadaşlar İstanbul'da yine biraz kar var. Bursa'da kar var. Balıkesir'de var. Çanakkale'de var. Kocaeli, Adapazarı, başka baktığımda Antalya'nın Torosları, Adana'nın yüksekleri, Gaziantep, Kayseri, Konya, Bartın, Ankara'nın yine yüksekleri karlı gösterilmiş. Yağmurlu bir ilimiz Adana'nın merkezinde sadece yağmur gösteriliyor. Geldik ayın 25'ine. Diyarbakır'ın yükseklerinde kar var. Kayseri'de kar var. Sinop'ta var. Kastamonu'da var. Bartın'da var. Başka Karabük'te var. Muğla'nın böyle kıyı kesimlerinde çok hafif geçişlerle bir kar görülebilir. Burdur, Eskişehir, Afyon kar görüyor. Yağmurlu ilimiz Gaziantep'in merkezi ile Adana'nın merkez tarafları yağmurlu gösterilmiş.
Ayın 26'sında Gaziantep'te var. Adana'nın yine yükseklerinde var. Konya'da var. Kayseri'de var. Malatya'da var. Diyarbakır'ın yükseklerinde var. Ankara'da var. Bursa'da var. Balıkesir'de var. Sinop'ta var. Kastamonu'da var. Rize'de var. Samsun'da var. Baktığımda Düzce, Bolu, Adapazarı, Sakarya olarak karlı gösterilmiş. Yağmurlu ilimiz Adana'nın merkezinde yağmur gösteriliyor. 27'sinde İstanbul'da kar var. Karadeniz, Trabzon ve Trabzon'un batı tarafları, yani Karadeniz'in geneli kar görüyor. Sadece doğusu kar görmüyor. Diğer karlı illerimize geçelim. Diyarbakır, Kayseri, Konya, Ankara'nın yüksekleri, Bursa karlı gösterilmiş. Yağmurlu ilimiz sadece Adana'da biraz gözükebilir. Başka da yok. 28'inde İstanbul'a kar geliyor artık. Girmiş. Sinop'ta var, Bartın'da var, Zonguldak'ta var, Hakkari'de var, Diyarbakır'da var. Başka baktığımda Van'da var, Trabzon'da var, Artvin'de var, Erzurum'da var. Yağmurlu ilimiz yok. Şimdi gelelim 29'una. 29'unda artık çıkıyor arkadaşlar sistem. Sadece Diyarbakır'da birazcık ama çok az arkadaşlar. Yani tutmaz, öyle söyleyeyim. Ankara'da biraz yine Diyarbakır'daki gibi kar yağabilir. Yağmurlu ilimiz yok. 30'una geldiğimizde İstanbul'a yine bir atak geliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ankara'da var, Konya'da var, Kayseri'de var, Diyarbakır'da var, Gaziantep'te var, Bursa'da var dediğim gibi. Erzurum'da var, Samsun'da, Sinop'ta kar var. Yağmurlu ilimiz sadece Adana'nın merkezinde biraz yağmur gözükebilir. Bu arada Diyarbakır'da, Batman'da da görünebilir kar. Haberiniz olsun. Ayın geldik 31'ine. 31'inde İstanbul yine bayağı yoğun kar yağışlı. Diyarbakır yoğun kar yağışlı. Kayseri, Ankara, Samsun, Bursa, Balıkesir, Bartın, Samsun, Rize, Sinop, Düzce, Bolu, Kocaeli'nin sadece Bursa taraflarına yakın olan yerleri, Yalova karlı gösterilmiş. Yağmurlu ilimiz yok.
Geldik bir ayın birine. Yani Şubat'ın birine. Şubat 1'de Diyarbakır'da kar var. Samsun'da kar var. Daha doğrusu şunu söyleyeyim. Karadeniz komple bir kar alıyor. Bursa'da kar var, İstanbul'da kar var, Konya'da, Kayseri'de, Diyarbakır, Malatya, Batman kar alıyor. Yağmurlu ilimiz sadece Adana'da biraz yağmur gözükebilir. Ayın ikisi. Ayın ikisinde Erzurum'da, Kayseri'de, Samsun'da, Rize'de, Sinop'ta, Kastamonu taraflarında bir kar var. Yağmurlu ilimiz yok. Ayın geldik üçüne. Üçünde İstanbul'da bir kar yine geliyor. Kocaeli'nde var, Adapazarı'nda var kar. Yağmurlu ilimiz yok. Ve ayın dördüne bakamıyoruz. Daha dördü açılmamış. Hemen arkadaşlar sıcaklık haritamıza bakacağım. Ondan önce şunu söyleyeceğim. Yani eğer bu sistem gelirse İstanbul bayağı bir kar alır. Yani 50 santim 40 santim yine alır. Net alır. Zaten bakın şunu söyleyeyim. İstanbul hava durumuna baktığımda şöyle bir şey gösteriyor. Cuma akşamından başlıyor bu cuma akşamı. Cumartesi var, pazar var. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma kar. Daha ilerisini göremiyor ama ilerisinde de belki kar gözükebilir. Yani İstanbul'a bir metre bile kar yağabilir, onu söyleyelim. Şimdi hemen sisteme bakalım. Zaten şu an sistemin içindeyiz. Ama daha da yoğunlaşacak işte bu 19'unda doğru. Yani bugün yoğunlaşacak ama sonra işte 20'sinde yani yarın azalacak. Çünkü yarın havalar bayağı ısınacak derken 22'sinde işte kar getiriyor bu her yere neredeyse. Sistem güzel. Yani şunu söyleyeyim. 3 tane yoğun kar, bir tane de hafif karlı bir sistem göreceğiz. Hafif karlı zaten şu anki sistem. Şu an 19'undayız. Bakın artık batı bölgelerde yani çok az, çok ama çok az kar görünebilir. Yani tutar mı? Zor tutar. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 200 abone. Görüşürüz ve bay bay.